Yolu kullandıkça muhtar daha daha oturacak, daha
Bu oturacak.
Evet,
güzel olur.
Yani bu hafif bir o yağmur yağdı
evet, evet.
İleriden sola giriyor.
mı
Köy benim köydü. Bu taban suyu nedeniyle.
Biliyorum, biliyorum.
Evet. Sayın Kaymakam buraya kadar yapıldı. Evet.
Şu aşağıdan
Ya normalde şey çalışıyor burada, serbest çalışıyor.
Ama senin burası zaten altyapı programda yani.
Biliyorum.
Ee, yakında ihalesi olur yani.
E, duydum bir ara.
Ben de görüşüyorum Ankara'sı. Ondan sonra e, Suruç'un geneli bir altyapı çalışması başlayacak inşallah. O zaman senin bu köyde o sıkıntı da bitirilmiş olacak inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden.
Ha ne olur altyapı bittikten sonra inşallah bu şey yapacağız. Buraya da bir güzel bir kilitli parke yaparız inşallah.
Bu kadar onlara şey yapıyoruz.
Tabii tabii tabii. Elimizden geldiği kadar biz yapacağız inşallah.
Evet.
Problem değil yani.
İnşallah Allah razı olsun Sayın Kaymakamım.
Sizden de, sizden de inşallah.
Duacınız.
Allah razı olsun. Şey yaparız.
Bir yolum vardı.
Tamam. İleride mi?
He, onu söyledik şimdi Kaymakam Bey.
Şimdi e, ya tamam.
Yolum var, çocuklar okula gidip geliyor da onu kışın gelmiyor.
Rahat ol, rahat ol. Yaparız. Tamam.
Altyapı da yapılacak ya, onu yaparız.
Aha, rahat yaparız.
Köy muhtarı. Sayın Kaymakam'a baştan ve çalışan ekiplerine çok teşekkür ederim. Yıllardan beri hiç yardım gelmedi köyüme. Bugün yardımı gördük. Allah hepsinden razı olsun. Yol konusunda şu ana kadar hiçbir belediye, hiç kimse bize yardım amaçlı bir kamyon bir şey göndermedi. Sayın Kaymakamımız yol içi ve köy içi her tarafı yaptı ve çok da güzel oluyor yani. Şimdi çok sorunlar yaşıyorduk çünkü her taraf çamur, millet girip çıkamıyordu. Valla Kaymakam Bey'den e, talebimiz budur. Kanalizasyon, parke taşı, okulumuz mümkünü varsa, yani camimiz, taziye evimiz yok. E, beklentimiz çok. Ama e, gönlü yetiştiği kadar, imkanları kadar bunları kaymakamımızdan rica ediyoruz. Valla çok teşekkür ettim geldiğine, çok da sevindik ve çok mutlu olduk. Sayın Kaymakamımızı seviyoruz, herkes de seviyor. Başarıların devamını da diliyorum Kaymakam Bey'e.